Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün çok güzel, her örgüye yakışacak bir model yapacağız. Modelimiz dört ve katlarından oluşuyor. dört ve katları olarak ayarlayalım. İlk ilmeklerimi, ilk ilmeğimden sonra iki ters, iki düz öreceğim. Bu iki sıra başlangıç sıram arkadaşlar. iki ters, iki düz. Modelimiz dört sıradan oluşuyor. iki sırada bir yer değiştiriyoruz. iki düz, iki ters ve kenar ilmeği ilk, ilk sıramı bitirdim. Şimdi hazırlık sıram olarak ikinci sıramda da aynen ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. iki düz, iki ters olarak örüyoruz. Görünüşü çok hoş modelin. Büyük örgülerine, küçük örgülerine de çok yakışacak bir model. Örmesi de çok kolay. Ters, iki düz ve kenar ilmeğim. Arkada bitirdik. Şimdi modelimizi kuruyoruz. Ön taraftayız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters ilmeğim var. Bakın bu iki düzden sonraki ters örgülerimin bir ve iki. iki alttan bir tane ilmek çıkartıyorum ve uzatıyorum. Şişimde kalıyor. Bir tane arttırma yaptık. İki tane düz. İki tane ters örüyoruz. İki düzüme geldim mi? İki düzümün bir ve iki. İkinci alttan bir ilmek çıkartıyorum. Ondan sonra iki tane düz. İki ters ilmek. Biraz uzun tutalım ilmeğimizi.
İki düz, iki ters ve kenar ilmeği. Şimdi modelimin arka tarafındayım. Burada düzleri iki tane düz örüyorum. İpi kendi tarafıma alıyorum. İki tane ters örgüm var. Ön taraftan örmeden aldığım ilmeği tekrar iç çıkarttığım ilmeği örmeden alıyorum. İki tane düz, iki tane ters, bir tane de alttan çıkarttığım ilmeği örmeden alıyorum. İki düz, iki ters örmeden aldım. İki düz ve kenar ilmeğim. Şimdi burada bir modeli to- kapatacağım, toplayacağım, bir modeli kuracağım. Bakın bu şekilde. İki tersten sonra böyle ilmeğim açık kalacak şekilde iki ilmeğimi bir topladım. Bakın. Şimdi iki tane düzümü örüyorum. Şimdi bu taraftan toplayacağım. İki alttan bu şekilde iki alttan bir ilmek çıkartacağım. Bir ilmeğimi kapattım, diğer bir modelimi kapattım, diğer modelime başladım. Şöyle biraz bol bırakalım. İki tane ters ilmeğim. Bunu bakın bu şekilde ilmeklerim böyle açık kalıyor ve geri dönüyorum. İki haroşanın bir, iki. İkinci alttan sağ şişimle bir ilmek çıkartıyorum. Çapraz oluyor. İlk başta soldan çıkartıyoruz. Şimdi sağdan bir ilmek çıkartıyoruz. İki tane ters ilmek. Bakın. Bir ve iki. Bunu da biraz geri döndüğümüz için biraz ilmeği alırken zorlanıyoruz. İki tane de ters ve kenar ilmeği.
Şimdi son sıram. Bundan sonra modeli tekrarlayacağız. Son sıramda da iki tane düz. Şimdi burada bakın il, ilmeğimi örmeden alıyorum. Çıkarttığım ilmeği örmeden aldım. İki tane ters. Bu sefer baştan alıyoruz ilmeği. Başta ilmeğimiz. İki düz. Bir, iki. Modelimiz ortaya çıkmaya başlıyor. Bir kez daha birlikte kuralım. İki tane ters ilmeğim. Tekrar aynı başlangıçta yaptığım gibi diğer haroşadan ikinci ilmekten bir ilmek çıkartıyorum. Şimdi öbür taraftan kapatacağım arkadaşlar. Bir düz örüyorum. Bakın alışım bu şekilde ilmeklerin açık kalması için siz ördüğünüz yöne doğru bu şekilde açık kalacak. İki ters, yine ilk haroşa, ikinci iki alttan bir tane düz ve dıştan alıyorum ilmeğimi. İki tane ters. Arkadan aynı şekilde arkadaşlar iki düz, iki ters, örmeden aldığım ilmeği ters olarak tekrar örmeden alıyorum.
Örmeden aldığım ilmeği tekrar örmeden aldım. İki tane düz ilmeğim ve bir tane kenar ilmeğim. Ben bir parçada önceden çalıştım. Bakın, çok güzel duran bir örgü modeli. Arkadan görünüşü. Örecek arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.